Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum ve güzel bir gün geçirmişsinizdir İnşallah. Tekrar yeni bir açılım için sizlerle birlikte olacağım. Ve bu yapacağım açılımda da aklındaki kişi bu gece seninle ilgili neler düşündü, neler hissetti, buna bakmaya çalışacağız. İnşallah doğru bir açılım olur. İnşallah farkındalık oluşturan bir açılım olur sizler adına. Ben her zaman niyetlerimi bu yönde alıyorum arkadaşlar. Siz de niyetlerinizi alınız ve hep birlikte açılıma başlayalım. Tabi bu arada kanalıma yeni gelen, beni yeni tanıyan, ilk kez gören arkadaşlarım abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yazmayı da unutmayalım. Çünkü ben sadece bunu yapan arkadaşlarımı kendi enerji alanıma dahil ediyorum. Yani kendi hayatında, hayatının her alanında alma verme dengesini oturtmuş olan arkadaşlarım için geçerlidir benim tüm videolarım ve bu videolarımı gönül rahatlığıyla izleyebilirler. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Evet, bugün beni dinleyen değerli arkadaşım, senin için iki tane olumlama seçeceğim. Evet, ilk olumlamamız buradan gelecek. Şöyle söylüyor. Geçmiş seviyelere hakimim, geçmiş inançlarla çalışıyor ve onları kolayca şifalandırıyorum. Her anı önemli ve yaşam dersi dolu anılar üzerinde çalışarak onları ben dönüştürüyorum. Yaptığım her şey fayda dolu, neyi neyden yaptığımın farkındayım. Kendimi ve derinliğimi anlıyorum. Nedenleri biliyorum ve kendi üzerimde mükemmelce çalışıyorum dedi. Evet, ilk olumlamamız bu şekildeydi. Diğeri de şöyle arkadaşlar. Huzuru seçiyorum. Ruhumu ve zihnimi tamamen hayrıma gelişecek ve bana fayda sağlayacak durumları açıyorum. Bedenimi seviyor ve kendime saygı duyuyorum. Daima mutlu ve sağlıklı yaşamaya niyet ediyorum. Bunun için en iyi ihtimalleri görüyorum dedi. Evet, gerçekten çok güzel olumlamalar. Sizler de lütfen bu olumlamaları kodlamak adına yorumlara yazın arkadaşlar. Evet, şimdi aklınızdaki kişinin genel bir ruh haliyle ben başlamak istiyorum. Bu gece sizinle ilgili ne düşündü sorusunu yöneltmeden önce acaba bugün onda neler kaldı? Günden geriye kalanlar diyelim. Bakalım. Günden geriye kalanlar. Günden geriye kalanlar.
Evet. Şimdi arkadaşlar bu kişinin kafasında kurduğu çok fazla senaryo var. Öncelikle bunu söyleyeyim. Yani biraz böyle güvensiz, biraz hani böyle kafasında bir şeyler olmamış olsa bile, hani realitede, gerçek hayatta bir şeyler olmamış olsa bile kafasında bunları kurmaya meyilli bir insan. Yani çoğu zaman da kendi senaryolarına kendi inanan bir insan olabilir. Burada böyle bir durumu verdi. Özellikle de burada kavuşmak, eğer bir ayrılık yaşadıysanız sizinle ilgili bir araya gelme konusunda da kafasında türlü türlü senaryolar var. Ama burada genellikle olumsuz senaryolar çalıştırıyor arkadaşlar. Yani işi şizofreniye bağlamış diyebiliriz. Bakın şizofreni kartını verdi. Yani kişi kendi hayal dünyasında farklı senaryolar üretiyor bununla ilgili. Yani işte bir araya gelirsek şöyle olur. Ya da bir araya geldik, kavuştuk. Bundan sonrasında şöyle olur şeklinde sanki böyle bir şeyler yaşanmadan, sanki bir şeyler konuşulmadan, belki de tam olarak kavuşamadınız, bir araya gelmediniz. Bunlar olmadan kendi bildiği senaryoya, kendi doğru bildiği konulara odaklanıyor. Ve sanki gerçekmişçesine bunları yaşıyor arkadaşlar. Yani felaket senaryoları üretiyor olabilir. İşte kavuştuğumuzda biliyorum yine aynı şeyler meydana gelecek diyor olabilir. Yani bu kişinin böyle kendini ve ilişkiyi sabote etmek ve kavuştuysanız bu kavuşmayı sabote etmek adına ne yazık ki kendi içinde çok aktif bir zihni var. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Ve bu kişi iletişim kurmaya çok meyilli bu dönemler. Özellikle geçmiş dönemlerde tanıdığı ama uzun süredir iletişime geçemediği kişilerle konuşuyor gibi gözüküyor. Uzun süredir görmediği bir arkadaş, uzun süredir kavuşmadığı, göremediği bir aile üyesi. Bunlarla iletişimi ayyuka çıkmış gibi, yani ya oldu ya da olma niyeti içerisinde. Tabii sizinle ilgili de böyle bir iletişim niyeti olabilir eğer çok geçmişte kalan bir ilişki ise, bitmiş bir ilişki ise. Fakat bununla ilgili de tabii ki endişe çalıştırıyor, korku çalıştırıyor ve kafasında sürekli negatif senaryolar dönüyor diyebilirim. Yani geçmiş dönemlerde yaşanan durumlar bu kişi için ne yazık ki yeniye kucak açmak babında, yeni ve güzel bir bakış açısı sağlamak babında bir engel gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve o yüzden de şu anda kendini çok yoğun bir kaosta ve çok yoğun bir hiçlik duygusu içerisinde hissediyor. Bu tabii ki saydığım etmenlerden de olabilir ya da bunun dışında farklı durumlarda kişinin kaos içinde olmasına sebep olmuş olabilir. Ama şu anda kişi gerçekten kendini tam bir siyahlıkta hissediyor. Tam bir dibe vurmuşluk durumu, tam bir kaos durumu içinde olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani hayatını çok da güzel görmüyor ya da çok böyle ümitli görmüyor. Onu siyaha büründüren, kaosa, yasa, umutsuzluğa büründüren çok fazla şey var. Kaldı ki burada da zaten söylüyor. Diyor ki artık çok fazla tükendim. Yani bu kişide bir tükenmişlik sendromu olabilir her anlamda. İşle ilgili, ikili ilişkilerle ilgili, arkadaşlık, çevre, aile sorumluluklar, her türlü konuyla ilgili bir tükenmişlik durumu söz konusu. Tabii ki bunu Hissetmesinin sebeplerinden biri de arkadaşlar birazcık dışlanmış bu kişi. Biraz böyle olayların dışında belki bile isteye kaldı. Hani kendi isteğiyle kalmış olabilir. Kendi isteği dışında dışarıda bırakılmış olabilir. Ama ne olursa olsun bu dışarıda bırakılmışlık, bir şeylere dışarıdan bakma zorunda kalmak, belki size uzaktan bakma zorunda kalmak. Hani bu tarz durumlar, dışlanmışlık hissiyatı ya da bir şeylere ulaşamamak. Hani aklı kalmış ama ulaşamıyor. Bu tarz durumlar maalesef ki kişide bir tükenmişlik durumuna yol açıyor. Yani çok böyle zor hareket ediyor olabilir bu dönemlerde. Zor bir şekilde işe gidiyor olabilir. Adımlarını zor atıyor olabilir. İletişim konusunda evet istekli ama burada da dediğim gibi türlü senaryolar var ve bu konuda da biraz böyle ite kaka giden bir durum var gibi gözüküyor. Ve şu anda en fazla ihtiyacım olan şey kalpten kalbe sohbet edeceğim bir insan diyor. İkili bir ilişkiye şu anda çok ihtiyacı olduğunu ve tam da bu konuda yoğunlaştığını, yoğun hisler içinde olduğunu söylüyor. Ve bunun dışında bu kişi gizli bir aşk içinde olabilir. Sizinle yaşadığı gizli bir aşk olabilir arkadaşlar. Fakat gizli yaşanmasına rağmen bu aşkın onu tamamladığını, her iki tarafında gerçekten pek çok konuda birbirinde ortak yön bulduğunu söylüyor. Evet gizli yaşanabilir ama aslında beni tamamlayan biri ve aslında benim istediğim bir ilişki diyor. Ve dolayısıyla burada da hani sizinle kalpten kalbe sohbet etmek yoğunluğu içerisinde şu anda. Belki böyle baş başa kalacağınız birebir sıcak ve samimi bir ortam içinde sizinle olmak istiyor. Daha rahat sohbet edebileceğinizi ve belki de gündeme gelmeyen konuların burada konuşulacağını düşünüyor aklınızdaki kişi. Evet, genel durumu böyleydi. Yani gün sonunda bu kişide kalan duygular bunlardı kendisiyle ilgili. Peki sizinle ilgili neler var? Tabii ki bunu da soracağız. Bu gece sizinle ilgili neler düşündü, neler hissetti? Bunu da bir soralım bakalım. Bulutların üstünde kartını açtı arkadaşlar. Evet bakın burada da verdi. Yani bu kişi sizinle kesinlikle baş başa bir yemek, baş başa bir buluşma ya da bir çay kahve içmek, artık adına ne diyorsanız, yani birlikte olabileceğiniz, baş başa olabileceğiniz bir ortam istiyor arkadaşlar. Ve açıkçası hani onun aklını başından alan bir kişiliğiniz var. Çok yoğun bir şekilde de sizi takip ettiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Burada bir yoğun takip enerjisi de söz konusu. Peki bakalım devamında bize neler söyleyecek?
Evet, burada seçimler var arkadaşlar. Buradan tekrar dünya kartını burada bize verdi. Dünya kartında tabii ki seçimler vardır. Onun dünyası olmanız vardır. Sizinle tamamlanma isteği ve niyeti vardır. Bakın zaten burada söylüyor. O diyor benim ayaklarımı yerden kesiyor ya da biz birlikte olduğumuz anlarda aslında nefesim tutuluyor, kendimi çok heyecanlı hissediyorum. Tamamıyla ona odaklanıyorum diyor. Yani burada aslında kişi anlık enerjilerde ona çok yoğun heyecan veren, onu böyle bulutlar üzerine çıkaran, belki mümkün olmayan bir ilişki ise mümkünmüş hissiyatı veren ve aslında her şeyi yapabiliriz, her şey mümkün duygusunu ona ileten bir durumda olduğunuzu söylüyor. Ve bu anlamda da arkadaşlar sizden yana bir seçim yapma niyeti içinde olduğunu, çünkü ne yaparsa yapsın merkezini bir türlü sizden ayıramadığını söylüyor. Yani burada size doğru konumlaması olan, merkezlenmesi olan bir insan söz konusu. Onun merkezinde, dünyasında bir yeriniz olduğunu size söylüyor. Çünkü neden arkadaşlar? Bu kişi sizin ruh eşi olduğunuzu düşünüyor. Yani ruhsal anlamda birbirinizi tamamlayan, birbirinize iyi gelen taraflarınız olduğunu düşünüyor ve bu yüzden de aslında benim hayatımın merkezinde ya da hayatımın merkezinde onun olmasını istiyorum dediği bir durumu söz konusu. Hatta burada ruh eşini iki kartta da verdi arkadaşlar. Altı çiziliyor, kartı iki kere verdi. Demek ki bu tema öne çıkıyor. Büyük ihtimalle siz bu kişiyle ruh eşisiniz. Ve burada bir nişanlanma durumu da söz konusu. Yani bu kişiye çıkacağınız bu yemek esnasında, baş başa kalacağınız bu yerde diyelim, mekanda diyelim, aranızdaki ilişkinin çok daha yüksek bir bağlılık seviyesine çıkmasını isteyecek. Bu kiminiz için sözlenme olabilir, kiminiz için nişan olur, kiminiz için de evlilik olabilir arkadaşlar. Şu anda bunun hazırlıkları var. Alttan alta, gizliden gizliye bunun niyeti içerisinde bunu size belli etmiyor olabilir. Belki sıradan bir yemek şeklinde, bir buluşma şeklinde teklif gelecek ama sonrasında burada aslında bunun çok önemli bir teklif için, bir bağlılık yemini için olduğunu anlayacaksınız. Zaten çok net bir şekilde kartı verdi. Çünkü bu kişi sizin ruh eşi olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Yani bir elmanın iki yarısı gibiyiz. Birbirimizi bütünlüyoruz. Birbirimize benzer çok fazla yanımız var. Ben konuşmalarımı onda görüyorum. Onun konuşmaları bana yansıyor. Pek çok anlamda birbirimize benzer iki insanız şeklinde düşünüyor. Ve bu yüzden de aslında bakın sürekli etrafınızda olduğunu söylüyor. Zaten burada bir stoklama kartını da vermiştik. Yani şu an ayrı bile olsanız kişi kesinlikle sizden çok uzakta değil arkadaşlar. Gözü sizin üzerinizde ve sürekli dikkati sizde. Evet, bu duygu onda zaman zaman bir çatışmaya yol açmıyor değil arkadaşlar. Kendi içinde çeliştiği noktalar olabiliyor. Kendi içinde bir şeyleri sorguladığı, Ya da sizinle çatıştığı, kırdığı, ego, gurur yaptığı durumları olabilir. Ama son tahlilde anladığım kadarıyla bu kişinin kendini sizden çekmesi pek de mümkün olmuyor. O yüzden de kılıçası ve tabii ki de affetmek ve öğrenmek kartlarıyla birlikte bu kişi sizinle olan diyaloğunda geçmişi serbest bırakıp şifalandırmak, geçmişi tamamıyla telafi etmek ve bugünü daha emin adımlarla yaşama niyetinde. Yani artık birbirimizi affedelim, eğer bir küslük varsa barışalım. Bu ilişki bana çok şey öğretti ve hala öğrenmeye devam ediyorum. Ve ben bu iletişimin devam etmesini istiyorum diyor. Özellikle bu kişi sizinle tensel anlamda da yakınlığının devam etmesini istediğini söylüyor arkadaşlar. Bu anlamda da yoğun bir özlem var gibi gözüküyor. Ve burada arkadaşlar bu kişi sevgi konusunda birbirinize bir takım güvensizlikler yaşattığınızı söylüyor. Belki sadece o kişi yaşattı size, belki siz de yaşattınız. Karşılıklı bir güvensizlik durumu yaşanmış belli ki. Bunun çok yaralayıcı olduğunu, evet bununla ilgili durumları hala daha üzerinden atamadığını ve belki de şu anda bir şeyleri erteliyorsa ya da önceden sürekli ertelemeler yaşadıysa ve yaşattıysa bunun bu acılardan, bu güven duygusundan kaynaklandığını söylüyor. Yani tam anlamıyla size güvenememiş olabilir ya da sizin güveninizi tam anlamıyla karşılayamadığı için aranızda belli ki sonra yaparız dediğiniz, ertelediğiniz, ötelediğiniz durumlar olmuş arkadaşlar. Fakat gelinen bu noktada aslında sevmek bizim için güvenlidir ve ben aradaki güveni kazanmak için her şeyi yapmaya hazırım ama senin de hazır olduğunu bilmek istiyorum diyor. Ve burada da bir kalp açma durumu vardır arkadaşlar. Yani sevgiyi alıp vermek için kalbini aç diyor size. Böyle bir mesaj veriyor ve en başta bunu da kendisi yapmak istiyor. Ve diyor ki sevmek bizim için güvenli, kalbimizi açalım. Bu sevgiyi birbirimize vermenin zamanı. Erteledik, evet, zamanı boşa harcadık. Zamanı çarçur ettik. Evet, çok acı çektik ama artık bu acılar son bulsun. Sevmek bizim için güvenli limandır diyor arkadaşlar. Ve bunun dışında inzivaya çekilmiş olabilir aklınızdaki kişi ya da siz ya da işte ilişkide bir mola, bir geri çekilme durumu olmuş olabilir kiminiz için. Burada aradaki duygunun gerçek bir aşk olduğunu söylüyor ama burada bir aşk zehrinden de bahsediyor arkadaşlar. Yani bu aşk belli ki sizi zehirlemiş. Yani yalanlarla olabilir, güvensizlik durumuyla ilgili olabilir. Pek çok konuda bu aşkı belki de çok uçlarda yaşadınız ve o yüzden de bu sizi zehirlemiş gibi gözüküyor. Fakat altına vermiş olduğu güneş kartı ile birlikte kesinlikle bu olumsuz durumların Düzeltilmesini istiyor kişi, olumluya dönmek istiyor ve diyor ki belki de hani bu inzivaya çekildiğimiz dönemlerde, belki de görüşmediğimiz birbirimizden ve tabii ki diğer insanlardan da kendimizi soyutladığımız dönem bize iyi gelecek. Tüm acılarımızdan, tüm zehirlerimizden, tüm negatif enerjilerimizden ayrılmamız için, temizlenmemiz için bir fırsat diyor. Yani şu anda aranızda böyle bir durum varsa bunun da bu zehri atabilmek için ya da aşırı uçlarda yaşadığınız o aşk duygusunu, duygusal yoğunlukları boşaltabilmeniz için bir fırsat olduğunu düşünüyor. Ama dediğim gibi burada güzel bir teklif gelecek size arkadaşlar. Ve bunun dışında sizi tanıma konusunda çok fazla çaba göstermeyen bir insansa burada çaba gösterme konusunda da bir niyet var kişide arkadaşlar. Yani kişi bunun için bir fırsat istiyor. Ya da bir kısmı için şöyle olabilir. Bakın çok yoğun bir stalk enerjisi var dedik. Hem bu kartımızda var hem de burada verdiği kartımızda Kılıç Prensi'nde de aynı şekilde bir stalklama durumu söz konusu. Bu kişi sizi çok yoğun bir şekilde uzaktan takip ederek de tanımaya çalışıyor olabilir. Bugüne kadar anlamadığı, keşfetmediği yönlerinizi anlıyor olabilir. Ve bunu anladıkça aslında size karşı bakış açısı, size karşı sahip olduğu duygusal durumu arkadaşlar biraz daha derinleşiyor gibi geliyor bana. Yani bu kişi bu anlamda da söylüyor olabilir. Yani sana bakıyorum, sana uzaktan baktığımda yeni şeyler keşfediyorum. Daha önce farkına varmadığım güzellikler ve detaylar fark ediyorum. Bu da benim sana olan bağlılığımı, bu da benim sana ciddi bir adımla gelmemi daha çok tetikliyor. Ve sana karşı isteğim, arzum çok artıyor diyor arkadaşlar. Eğer uzaksanız bilin ki uzaktan uzağa sizi takip ediyor. Bu ayrılık sürecinde gözünü üzerinizden almış değil arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu. Yani bu ilişkide sizi tanımak, ilişkiyi yüzeyde tutmak yerine derinleştirmek, sorular sormak ve tabii ki de hani baş başa kalacağınız ortamlar oluşturma niyetinde gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve bir kısmınız için de dediğim gibi tabii hepinizi kapsamayacaktır. Bir kısmınız için de baş başa kaldığınız güzel bir buluşmada güzel bir teklifle birlikte bağlılık seviyenizin terfi ettiği bir durum açığa çıkacak gibi gözüküyor. Umarım tüm arkadaşlarım için de böyle olur. Evet. Peki açılımın sonunda Rumi'den bu açılım için 3 cümle istesek neler gelir? Bir bakalım. Evet, dinarların iç oğlanı geldi. İlk kartımız arkadaşlar. Neşesini şakıyan kuş gibi geri gelen mutluluğuna sevin dedi.
Kadehlerin üçlüsü Allah en kutsal yüce kadehinden tuzlu toprağa güzelliğini akıttı dedi. Neşe var burada da arkadaşlar. Bakın birinci ve ikinci kartta altı çizilen temalar ne olursa olsun neşelenmek, ne olursa olsun mutlu olmak ve tabii ki de giden mutluluğun geri geleceği müjdesi var aynı zamanda. Ve değneklerin altılısı da ay ve güneş gibi uçarım, gökyüzünün perdelerini açarım dedi. Burada da engelleri kırmak arkadaşlar, bizi esir tutan etkenler ya da kişilerle mücadele etmek duygusu var. Aslında kişinin önündeki en önemli engel kendisidir arkadaşlar. Yani dış etkenlere evet bağımlı gibi gözükse de bir insan, sonuçta o engelleri aşacak olan sadece kişinin kendi beynidir, kendi zihnidir, kendi duygularıdır. Dolayısıyla en büyük engel biziz arkadaşlar. Ve bu engelleri aşma konusunda farkındalık sahibi olmamız gerekmektedir. Evet, çok güzel mesajlar geldi. Umarım sizler için faydalı bir açılım olmuştur. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.